Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'da kart silme işlemi, yani ödeme yöntemi kartı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle Spotify hesabınızda oturum açıyorsunuz. Planın altında ödeme yönteminin yanındaki güncelliğe tıklayıp yeni bir ödeme yöntemi girebilirsiniz. Ödeme yöntemini direkt aboneliğiniz devam ettiği sürece silemezsiniz. Sadece üyeliğinizi, yani aylık yenilenen aboneliğinizi iptal ederek kartınızı silebilir. Onun dışında kartınızı değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Spotify'da kart silme işleminin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.